Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün unutulan Texture Pack adlı videoyla karşınızdayım. Hemen videomuza geçelim.
She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar unutulan Texture Pack ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu Texture Pack bana ait. Gördüğünüz üzere Burak Arslan'ı 500 abone pack. Şöyle yanımda da zaten Rayon YT var. Hemen şöyle başlayalım. Texture Pack'in açıklama kısmında linki var. İndirebilirsiniz. Yani hiçbir virüs yok. Çok güzel Texture Pack. Zaten bu Texture Pack'in tanıtımı olacak. Ha, düştü. Şöyle altın alalım. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için. Hadi yap bakayım God Bridge'ini.
Sinan abi.
Yorum yok.
Bağ.
Konuşursam çok ağır konuşurum. Yakıştıramadım hocaya.
Şöyle. Hop. Şimdi şöyle hop yapalım. Ondan sonra da diğer takımlara dalalım hemen şöyle. Bam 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 bam. Oy. Ödüm koptu la. Bir anda attılar. Arkadaşlar bu arada 650 aboneye ulaştık. Zaten soru cevap videomuzu da çektik. 700 abonede Texture Pack yapmayı düşünüyorum. Yani Texture Pack videosu çok güzel olur diye düşünüyorum. Ondan dolayı video like atmayı unutmayın. Şöyle hemen alalım bir tane ateş topu. Bir de yün alalım. Yorumlara da öneriler yazabilirsiniz. Mesela hangi video falan işte önerilerinizi. Yani okuyorum. Kalpte falan atıyorum. Geliyorum hemen. Geldim. Abi geldi adam. Gel buraya, gel gel gel. Abi yatağımız kırıldı. Biz burada kaldık. Abi birisini öldürdüm. Texture Pack'in açıklama kısmında dediğim gibi linki var. Dosya.tc'den indirebilirsiniz. Bu videoyu da 15 like bekliyorum. 15 like gelir. Adam yine geliyor.
Abi şu an var ya. Adam açık aşağıda. Benim şu an yünüm kalmadı. Oy. Adam geldi adam. Abi düştüm ben. Oy oy oy. Düştüm be. Hemen ikinci partımızı şöyle geçelim. Bu arada arkadaşlar loncamıza da gelmeyi unutmayın. Şöyle loncamızı gösterelim. Şu an az kişi var. Yani bayağı düştü video atmayınca falan. Yani gelin geri. Yani çekiliş falan yapacağız. Sen düştüm deyince atladım öldüm. Of. Hemen şöyle hop. Ah. <laughs> Dur. Şimdi şöyle turkuaz yünümüzü alalım. Şu hangi takıma gidelim? Şu takım daha yakın. Abone olmayan Johnny sizi görsün hocam. Şuradan yol yapabiliyor musun sen? Dediğim gibi arkadaşlar video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Adam geliyor şuradan. Sen devam et. Ben de böyle taş kılıç yapayım. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoya 15 like bekliyorum. O bu ne? Adam beni nereye gönderdi? Ahirete çıktım gibi oldum. Hop. Yünümüzü alalım. Yatağımız kapalı. Şöyle hemen bir basalım arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarda çok bahsediyorsunuz. craftrise gelsin yani böyle eskiden survival çekiyordum. craftrise gelmiş istiyorsanız yani bu video 15 dakika gelirse yine devamı gelecek. Güzel like gelsin yani. Mesela soru cevap videosuna 20 like gelmiş. Yani güzel. Böyle devam olursa craftrise çekerim. Abi kellemi aldılar. Dediğim gibi açıklama kısmında texture pack var. Açıklama kısmından texture pack'i indirebilirsiniz. Birincisini aldık. İkincisi de gelsin bakayım.
Evet. Öldürdük. Geldim abi yardıma. Geldim abi yardıma. Geldim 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 geldim. Kestim hepsini. Hop. Şimdi hemen şöyle alalım. Bam bam bam. İki tane ateş topu aldık. Tamamdır, bunu aldık. Arkadaşlar bu da son elimiz olsun. Videoyu çok uzatmayacağım. Hop. Şöyle gidelim. Şu an turkuaz. Aynen turkuazı basalım. O bayağı iyi yaptın lan. Çok hızlı geldin. Hop hop hop. Hop. Oy. Şurayı hemen kıralım. Aa geldi, gel gel gel. Öldü. Helal. Şöyle hemen bir setlerimizi yapalım. Altın elma alalım. İki altın elma, bir tane ateş topu, çok iyi. Şuradan turuncuya basalım ya. Turuncu kırılmamış. Şöyle hop. Hop hop. Gitsinler onlar. Aa yatağımız kırıldı. Dikkatli ol. Kır abi. Helal. Hop. Beraber alacak. Al. Şunu da al. Bende zaten bayağı var. Şu an bayağı iyiyim ben. Adamlar geliyor. Hop. Geldiler. Bas abi, dal. Dal abi. Abi. Ölme, geldim. Helal. Öldük be. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Açıklama kısmında texture pack var. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.